Onu mu alacaksın? Tamam, o zaman onu al. Peki maskelerden hangisini alacaksın?
Aramıyorum ki.
Maskelerden hangisini alacaksın? Dön bakalım.
Şu saladan alacağım.
Bir dön dön. Dön de bir bakalım. Dön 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 dön. Heh, bak maskeler burada. Maskelerden hangisini alacaksın?
Hiçbirini almayacağım.
Bir tanesini alıp takman lazım ama.
Annemin.
Bir tanesini alıp takman gerekiyor. Arkana dön. Ayakkabıyı gördün mü yerdeki ayakkabıyı Nehir?
Nerede?
Orada. Tam orada bak. Gördün mü? Teki nerede ayakkabının? O da dolabın içinde bak.
Şurada.
Gördün mü? Maviliği mi sevdin ki siyahlı kostümü mü sevdin? Hangisini beğendin?
Mavili.
Hangisi bir göster bakayım. Elinle göster. Evet. Peki sandalye nerede Nehir? Sandalye göster. Evet.
Siyah.
Siyah. Maskeleri göster bana.
Orada uçurmadan korkuyorum.
Yok korkma. Yatağın üstünde çanta var.
Bak. Orada çantanı da var.
Çantada ne var acaba Nehir?
Bak. Malzemeler var.
Malzemelerinde ne var mesela?
İşlerlerin, arabaların var. Tamir ediyor.
Tamir ediyor iş yerinde arabaları, öyle mi? Peki sehpanın üstündeki ne Nehir?
Hı? Hani?
Sehpanın bak bak bak. Yatağın yanındaki sehpa var. Heh, yatağın yanında bak, gördün mü? Üstünde saat gibi bir şey var. Saat mi o?
Hı hı.
Gördün mü? Maskelerini oraya çevir. Maskelerini oraya dön. Dön maskelerini oraya. Dön, dön.
Düşecektim alakalı.
Allah korusun düşmedin iyi ki. <laughs> Ondan sonra başka? Başka ne var? Başka ne var Nehir? Anlatsana bana başka neler görüyorsun?
Şu siyah uçurması bir daha yapıyor.
Nehir başka neler görüyorsun? Anlatır mısın bana?
Maske.
Maskenin başka ne var? Maskeden başka televizyon var mı orada?
Ama yok hala.
Yok mu? En üst katta o dönen ne? Tavanda dönen bir şey var. Tavanda bir şey dönüyor.
Yukarı.
O ne?
Yukarı bak Nehir.
Ah gördüm. O ne? O ne?
Uçurmaktı.
Uçum attı. Evet. Pişt, pişt. Başka? Havaya bak, havaya bak. Kafanı kaldır. Dön, dön, dön. Etrafında dön bakalım. Başka merak ettim. Neler var bu evde? Pencerede var bak oradan. Oradan atlayalım mı?
Anne korkuyorum.
Camdan atlamayalım mı? İyi o zaman evin içinde oynayalım. Ama örümcek adam birazdan gelir evine. Gitsek mi buradan? Örümcek adam gelmeden gidelim mi? Örümcek adamı mı bekleyeceksin? E ne konuşacaksın ki sen örümcek adamla?
Hayır gidelim gidelim buradan.
Ha gidelim. Örümcek adamı beklemeyelim mi? Tanışmak istemiyor musun sen örümcek adamla? Birazcık daha bekleseydik örümcek adam gelirdi ama. Örümcek adam işten gelecekmiş. Havaya kaldır kafanı bak bakalım, ben göremiyorum. Halıyı izliyorsun şu an. Halıda ne var ki? Dönder.
Bak hala burada işte.
Halı orada, evet orası halı. Halıda bir şey yok ki.
Annen Anne.
Efendim annem. Hı.
Örümcek adamın halı o.
Örümcek adamın halısı. Evet anneciğim. Örümcek adamın yatağını da göstersen Nehir bana. Yatağı nerede? Aa, yatağı.
Yastık kalıbal uyuyor orada.
Yastıkları var, uyuyor.
Pak kitapları da var. Örümcek adam oraya koymuş.
Evet annem, örümcek adam oraya koymuş. Kitapları da var.
Baba maske amiri çalıştı.
Evet, maskelerini bir gösterir misin tekrar bana?
Bak burada.
Neredeydi? Ha, çekmecenin içinde. Sen neden almıyorsun çekme oradan?
Korkuyorum.
Az ileri git bakalım, yürü bakalım. Televizyona doğru yürü. Yürü bakalım, bir bakalım, yürü. Televizyona doğru yürü. Zaten burası yüksek değil, yerde olduğun için bir şey olmaz.
Anne.
Yürüyebilirsin. Hadi. Hadi anneciğim, birazcık yürü ileriye doğru.
Anne sadece sizin bal.
Evet, hadi yürü.
Anne sizin dalınız bal.
Evet aşkım, hadi yürü. Yürü televizyona doğru. Yürü. Yürü annem. Yürü bakalım çekmecenin
Anne orada uçurtmuş bir şey var.
içinde ne varmış bir bakalım, yürü. Geri geri kaçma.
Anne bak büyüdüm artık.
Geri geri kaçma. Büyüdün evet, kocaman abla oldun sen. Şöyle bir yürü bakayım şöyle. Kız yürüsene. <laughs> Kız neden yürüyemiyorsun?
Anne yürüyemiyorum. Anne, anne halıya doğru yürüdüm.
Hı. Tamam şimdi şöyle dön. Dön şimdi şöyle. Heh. Şimdi yürü. Çekmeceye doğru yürü bakayım minik minik. Evet, evet. Küçük adımlarla, küçük adımlarla yürürsen hiçbir şey olmaz. Evet, bas ayağını. Evet, şimdi diğer ayağını at. Diğer ayağını at. Evet, şimdi diğer ayağını at. At diğer ayağını. <laughs> Evet, bak o şekilde yürü. Yavaş yavaş yürürsen hiçbir şey olmaz. Hadi. Yürü, ileri git, ileri geri gel. <laughs>
Sen mi doğru geldin?
Bana doğru gelme.
Anne orada siyah bir şey var.
Tamam hadi artık yürü. Hadi oyun alanının dışına çıktın ama oyun kapanacak böyle bana doğru gelirsen. Televizyona doğru yürümen lazım. O siyah şeyin gitmesi için televizyona doğru gitmen.
Çıkar maskeyi çıkar.
Tamam çıkaralım.